Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Fal baktırmak hakkında 3 madde. Günümüzde moda haline gelmiş olan fal baktırmaktan medyumlara gitmeye kadar çok yaygın olan geleceği öğrenme merakımız hakkında bilmemizi gereken bazı şeyleri listeledik. 1. Gaybı Allah bilir. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Başkası onu bilemez. Bütün görülmeyeni bilen O'dur. O gizli olanı seçtiği peygamberler dışında kimseye açıklamaz. Ancak onların da ardından gözetleyiciler koyar ki Rablerinin gönderdiklerini hakkıyla tebliğ ettiklerini bilsinler. Çünkü O onların hepsini ilmiyle kuşatmış ve her şeyi sayısıyla bir bir saymıştır. Ayet mealinden anlaşıldığı üzere gaybı Allah bilir. Allah onu dilediği peygamberler veya velisine dilediği miktarlarda bildirebilir. Ancak sahtekar falcılara bildirmeyeceği açıktır. Yani onların söyledikleri yalandır. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretlerinde şöyle buyurmuşlardır. Kahinler bir şey değildirler. Ama falcılar bazı şeyleri biliyor gibi sözler kullanılmaktadır. Bunlar geleceği değil, şu anda olan öğrenilmesi mümkün şeylerin bir kısmını cinlerden öğrenebilirler. Ama falcının dediği bazen çıkıyor diyenleri için aynı sözü bir ara bir sahabe de söylemiş, fakat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona güzel bir cevap vererek yol göstermiştir. Bu söz cinlerindir. Cin bilgiyi kapar da dostunun kulağına tavuğun gıdaklaması gibi gıdaklar. Bu şekilde ona 100 yalandan daha fazlasını karıştırır. Cinleri biz göremiyoruz. Onlar etrafımızda dolaşarak bazı bilgileri biliyor veya öğrenebilirler. Cinlerle ilişkisi olan bazı kişilerin böyle bilinmesi mümkün olan şeyleri söylemeleri imkanı vardır ama gördüğümüz gibi çoğu yalandır. 2. Fala inananlar imanlarını tehlikeye atar. Allah korusun, falcının dediğini tasdik eden imanını tehlikeye sokmuştur. Bir hadis-i şerif rivayeti şöyledir. Kim bir kahine uğrar ve onun söylediklerini tasdik ederse Muhammed'e indirilenden beri olur.
Yukarıda da imanımızın gereğini zaten açıklamıştık. 3. İnanmadan fala baktıranlar. Peki zevk için baktırıyorum, inanmıyorum diyenler ne olacak? Fala bakmak dinen, imanen sakıncalı ve şeytani bir şeydir. İnanmadan baktırmak dahi sakıncalıdır. Yukarıdaki rivayetin tamamı ise şöyledir. Kim bir kahine uğrar ve onun söylediklerini tasdik ederse Muhammed'e indirilenden beri olur. Kim de kahine gelir ve fakat söylediklerini tasdik etmezse 40 gün namazı kabul edilmez. Burada namaz kabul edilmezden maksat Allahu alem namazın sevabından mahrum olmaktır. Yani namaz kılarsa borcu silinir fakat tövbe edene tövbe kapısı açıktır. Geçmişte bu tarz işler yapmışsak tövbe edelim ve bu işlerden uzak durarak insanları uyaralım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.